Evet, tarifimize başlamak için önce yumurtamızı ve şekerimizi koyup güzelce bir çırpacağız. üç yumurta koydum. Ee, bir buçuk su bardağı şeker koyuyorum. Yumurtayla şeker homojen bir karışım olması için bir buçuk iki dakika kadar çırptık. Sütümüzü, yağımızı ve kakaomuzu ekleyeceğiz. Tekrar çırpacağız. Bir buçuk su bardağı yani üç yüz mililitre kadar süt kullandık. Bir su bardağı iki yüz mililitre sıvı yağ olarak kullanıyoruz. Ve e, yaklaşık yirmi beş gram yani bir paket kakao kullanacağız. Kekimizi yaptıktan sonra üstünü ıslatmak için bir bardak kadar bu karışımdan bir kenara ayıracağız. Daha sonrasında unumuzu ekleyelim. Elemedim unu ama siz elerseniz daha iyi olur. Daha homojen olabilmesi açısından artı sağlayacaktır. Bir paket vanilin ekliyoruz. Bir paket de kabartma tozu. Tekrar karıştırmaya başlıyoruz. Karışımı hazırladıktan sonra yirmi sekiz santime yirmi sekiz santimlik önceden yağlanmış borcamın içine boşaltıyorum. Biz biraz ince seviyoruz keki. Eğer kalın seviyorsanız daha küçük bir borcam kullanabilirsiniz. Dünyanın en ıslak kekini yapmak için ayırmış olduğumuz karışımı tavamıza koyuyoruz. Üzerine üç yüz mililitre yani bir buçuk su bardağı kadar sütümüzü ekledikten sonra beş dakika kadar tavada hafif hafif karıştırarak kaynatacağız sosumuzu. Daha sonrasında hazırlamış olduğumuz kekin üzerine sosumuzu kullanacağız.
Yaklaşık beş dakika kadar kaynattıktan sonra ocağımızın altını kapatıp sosumuzu ılınmaya bırakacağız. Bu süre zarfında da kekimizi fırına koyduk. yüz yetmiş derece sıcaklıkta alt üst açık bir şekilde yaklaşık bir otuz otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Bu pişirme süresi zarfında sosumuzu yaparsak en azından ılınmış oluyor kekimiz çıktığı zaman.
Evet, kekimiz pişti, harika gözüküyor. Bir on dakika kadar soğumaya bırakacağız. Daha sonrasında dilimleyeceğiz.
Kekimizi dilimledikten sonra dünyanın en ıslak kekini yapmak üzere hazırlamış olduğumuz sosu kekin her tarafına eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Kekimizi güzelce ıslattık. iki üç saat kadar bekleteceğiz. Sosunu iyice çeksin diye. Dilerseniz bu aşamada üzerine ceviz ya da fındık ne kullanmak isterseniz koyabilirsiniz. Havalar çok sıcak olduğu için biz dondurmayla yiyeceğimiz için üzerine herhangi bir şey koymuyoruz şimdilik.
iki saat kadar dışarıda beklettikten sonra biraz buzdolabında kendine gelmesini sağladık. Üzerine dondurmamızı da koyduk. Artık afiyetle yiyebiliriz. Ee, şimdiden sizlere de afiyet olsun diyorum. Eğer denerseniz, beğenirseniz güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın.